Merhaba arkadaşlar, Yıldız Akçay'la Kimya dersine hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde TYT'nin 7. dersi oluyor sanıyorum. Laboratuvarda kullanılan malzemeleri tanıyacağız. Nedir bu laboratuvarda kullanılan malzemeler? Arkadaşlar, şurada termometreyi görüyorsunuz bakın. Termometre sıcaklık ölçümlerinde kullanılıyor. Ne var? Gaz ölçüm tüpü var. Deneylerimizde gaz çıkışlarında gazın hacmini ölçmek için kullanıyoruz. Bunu laboratuvarda pek görmeyiz, lise laboratuvarlarında. Mezür arkadaşlar. Ben MEB kitabına göre gidiyorum bu arada. MEB kitabı neyi veriyorsa onu vermeye çalışıyorum. Mezür sıvıların hacimlerinin ölçülmesi için kullanılır ama çok hassas ölçümler için kullanılamaz. Huni, evlerimizde de var huni. Bakın süzmede kullanabiliriz. Ya da arkadaşlar bir sıvıyı başka bir şişeye aktarmada kullanabiliriz. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımları ayırırken kullanılan bir düzenektir arkadaşlar. Huni yerleştirme için halka var bakın burada. Basketbol potası gibidir. İçerisine huni yerleştiririz. Şuna da stand diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şuraya geldik. Burada standa takılı bir ne var? Klipslere takılı bir malzeme var. İşte bu malzemeye biz büret diyoruz. Asit baz titrasyonlarında kullanılıyor arkadaşlar. Yine laboratuvarımızda pek yok ama çeşitli derecelendirilmiş numune şişeleri yazıyor. Bakın dereceli bir şişe bu. Maddenizi içerisine koyup ne kadar hacmi ne kadardır bakabilirsiniz. Ve o şekilde saklayabilirsiniz. Balon joje ısıya dayanıklı bir malzemedir. Çözelti hazırlama, çözelti saklamada kullanılabilir arkadaşlar. Deney tüpü ya da test tüpü dediğimiz şey. Bunu tanıyoruz zaten. Hastanelerde de karşımıza çıkıyor. Numune tüpüdür arkadaşlar. Erlenimiz var sevgili arkadaşlarım. Özellikle titrasyonda sıkça kullanılan bir maddedir. Erlen arkadaşlar derecelidir bakın dikkat edin ama kabaca bir derecedir. Bu hassas ölçüm değildir. Çözelti hazırlama ve saklamada kullanabiliriz erleni de. Sıkça kullanacağımız bir malzeme beher glass diyoruz arkadaşlar biz buna. Ben çay bardağı bulamadığımda bu beher glass'ta da çay içtiğim günleri biliyorum sevgili arkadaşlarım. Çözelti hazırlamada, çözelti ısıtmada kullanılır ama saklamada kullanamazsınız. Çünkü ağzına bir tıpa geçiremezsiniz sevgili arkadaşlarım beher glass. Evet, yıkama şişesi. İçlerine saf su koyarız ve kimyasal daha doğrusu kimya laboratuvarı araçlarımızı bu sudan geçiririz. Temiz olsun diye, içerisinde kimyasal atık bulunmasın diye yıkama şişesi diyoruz. Buraya baktığımızda arkadaşlar tabanı yuvarlak olanlar, ısıtmada kullanılabilen arkadaşlar yuvarlak ve armudi balonlar diyor. Ve geçiyorum karşımıza çıkabilecek. Bakın geniş ağızlı bir balonumuz var arkadaşlar burada. Yine benzer şişeler sevgili arkadaşlarım. Bunların hepsi balon olarak geçiyor. Bir de düz dipli balonumuz var. Biz aynı zamanda cam balon da diyoruz arkadaşlar buna. Yine çözelti hazırlama ve saklamada hepsi kullanılabiliyor arkadaşlar. Sorularla bunları pekiştireceğiz. Biraz sonra göreceğiz sorularımızda.
Yine MEB etkileşimli kitaptan aldığım sorular sevgili arkadaşlarım. Bakalım. Kimya laboratuvarına deneye başlamadan önce yapılacak deney ile ilgili teorik bilgiler ve kullanılacak malzemeler hakkında bilgi sahibi olunmalıdır. Bazı malzemeler çözelti hazırlama, hazırlanan maddeleri saklama gibi amaçlarla kullanılırken bazı malzemeler karıştırma, ayırma, süzme gibi amaçlarla kullanılır. Bu malzemelerden bazıları ve kullanım alanları şöyledir. Ne kadar korkutucu bir soru gibi görünüyor değil mi? Upuzun. Ama artık böyle arkadaşlar sorular. Oysa bu sorular çok kolay sorular. Bakın ne vermiş bana? Cam balon. Cam balon demiş. Çözeltilerin hazırlanması, saklanması, ısıtma, kaynatma, bazı kimyasal reaksiyonların gerçekleştirilmesi işlemlerinde kullanılır demiş. Şimdi ben bunları uzun uzadıya okumaktansa diyorum ki önce şu soruyu okuyalım. Verilen bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. A'ya bakıyorum. Çözelti hazırlarken sadece beher glass kullanılır diyor. Beher glass çözelti hazırlarken kullanılır. Bakın. Yine yukarıda göreceksiniz çözeltilerin hazırlanması balon joje de kullanılıyor. Cam balon da kullanılıyor. O zaman bu yanlış. Cam balon sıvıların yoğunluğunu ölçmek için kullanılabilir diyor arkadaşlar. Hiç geçiyor mu bakalım cam balonumuzda arkadaşlar? Çözeltinin hazırlanması, saklanması, ısıtma, kaynatma diyor. Yoğunluklarını ölçmede zaten kullanamayız arkadaşlar, ulaşamayız. Sıvıların çok hassas hacim ölçümlerine mezür kullanılmamalı diyor. Bakalım mezür, biraz önce ben de anlattım gerçi ama saf sıvı ve çözeltilerin yaklaşık hacimlerinin ölçülmesinde kullanılıyormuş arkadaşlar. Demek ki hassas ölçümlerde kullanılmamalı. Evet, doğru cevabımız Ceyhan. Yine de Denizli'mize bakalım. Hazırlanan çözeltiler sadece balon jojede saklanabilir. Olur mu? Balon jojede saklayabilirsiniz, cam balonda saklayabilirsiniz arkadaşlar. Erlenmeyerde de saklayabilirsiniz. Erlenmeyerde sıcak çözeltiler saklanamaz diyor. Yok, saklanabilir. Isıya dayanıklıdır o da. Bizim doğru cevabımız C. Sıvıların hassas ölçümlerinde mezür kullanılmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine MEB etkileşimli kitaptan ünite 1'in 23. sorusu. Zeytinyağlı sabun yapımının tarifini vermiş bize. 15 gram sodyum hidroksit katısı 30 ml saf suda tamamen çözülerek çözelti hazırlanıyor. 120 ml zeytinyağı 40 santigrat dereceye kadar ısıtılacak ve üzerine sodyum hidroksit çözeltisi eklenerek jel kıvamı oluşuncaya kadar karıştırılacak arkadaşlar. Bunu söylüyor. Oluşan karışım kalıplara dökülür. Yeterince beklendikten sonra kullanıma hazır şekilde kalıplardan çıkartılır. Zeynep okulundaki laboratuvarda aşağıdaki malzemeleri kullanarak sabun yapmak istiyor. Buna göre Zeynep'in hangi malzemeyi kullanmasına gerek yoktur diyor arkadaşlar. Bakın, sabun yaparken ne yaptık? Isıttık. Demek ki saç ayağını kullanacağız. Saç ayağının altında neyi vereceğiz ısı olarak? İspirto ocağını vereceğiz arkadaşlar. Peki sıvımızı nasıl ölçtük 30 mililitre? Mezürle ölçtük arkadaşlar. Kullanıyorum. Ne yazıyor burada? Termometre 40 santigrat dereceye kadar ısıtıldığını söylüyor. Ölçmek için sıcaklığı termometre kullanacağız. Erlenmeyer. Çözelti hazırlamada kullanırım ben de onu. Onu da kullandım. Beher glass arkadaşlar. Beher glass'ımızı da kullanırız arkadaşlar.
Onda da çözelti hazırlayabilirsiniz. Deney tüpü diyor arkadaşlar. Deney tüpüyle bizim burada bir işimiz yok. Bir numune almayacağız. Onunla bir deney yapmayacağız. Baget, bageti de karıştırmada kullanacağız. Ne diyor bize? Jel kıvamına oluşuncaya kadar karıştırılır diyor. Bunu da kullanacağız. Yani Zeynep'in kullanmayacağı şey deney tüpüdür arkadaşlar. Şıklarımızda Denizli'de mevcut. 24. sorumuz. Ne soruyor? İnsan sağlığı için gerekli birçok minerali içeren kaya tuzunu kumdan ayırmak isteyen Alp aşağıdaki deneyi uygulamıştır. Şekildeki kum tuz karışımının üzerine saf su ekleyip tuzun suda çözülmesini sağlamıştır. Bakın ne yapmış? Kum tuz karışımının üzerine saf su eklemiş ve çözülmesini sağlamış. Daha sonra ne yapmış arkadaşlar? Tuzlu su kum karışımını süzüp süzgeç kağıdından kumun kalmasını sağlamıştır. Süzgeç kağıdında kum kalmış. Evet. Tuzlu suyu ısıtıp suyu buharlaştırmış ve tuzu elde etmiştir diyor arkadaşlar. Alp bu deneyde aşağıdaki malzemelerden hangisini kullanmamıştır? Aslında uzun uzadıya da okumamıza gerek yok. Şekillere bakınca anlıyoruz arkadaşlar. Beher glass. Bakın bu beher glass. Balon joje görüyor muyuz burada? Görüntüde yok. Devam ediyorum. Baget diyor arkadaşlar. Baget var bakın burada. Karıştırmak için kullandı. Saç ayağı arkadaşlar ısıtma düzeneğinde kullandı. Huniyi kullandı bakın süzme işleminde. Ama balon joje kullanılmadı burada arkadaşlar. Cevabımız Bolu. Evet arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olursanız sevinirim. Abone olduğunuzda biraz daha ön planlara çıkarız. Daha çok gencimize ulaşırız arkadaşlar. Hoşça kalın.